Hocamız. <laughs> Bu da önemli bir buluntu. Niye buluntu? Aslında burada bir Roma tabakasının olduğunu gösteriyor. Şu anda Gaziantep ilimizin İslahiye ilçesinde, İslahiye ilçesi sınırlarımız içerisinde bulunan iki tane höyük kazımız var. Birisi Taşlıgeçit Höyüğümüz, birisi de Hamaç Höyüğümüz. Bunlar Tahtaköprü Barajı kurtarma kazıları olarak geçiyor. Yakın bir zamanda başladık bu çalışmalarımıza. Şu an aynı zamanda da Hamaç Höyük'te de bir çalışmamız var. İkinci bir ekibimiz de orada. Müdürlüğümüz başkanlığında Gaziantep Üniversitesi'nden Arkeoloji Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Atilla Engin'in de bilimsel danışmanlığını yürüttüğü Taşlıgeçit Höyüğü'ndeki alandayız. Şu anki yapmış olduğumuz kazı çalışmalarında Roma dönemi bir yapısına ulaştık. En son Taşlıgeçit Höyük'te 2009 ve 2010'lu yıllarda bir kazı çalışması olmuştu. Ve bu kazı çalışmalarında bu bölgedeki alanlar demir çağı olarak tarihlendirilmişti. Ama biz şunu gördük. Çıkan buluntular, yapmış olduğumuz kazı çalışmalarındaki Roma dönemine ait büyük bir kompleks var burada. Çok önemli bir komplekse ait yapıya ulaştık. Yapı kazı çalışmaları bitince planları da ortaya çıkacak. Burada Roma döneminden başlayan daha alt tabakalarda işte Orta Çağ, Orta Çağ'dan sonra işte Demir Çağ vesaire bütün dönemi kapsayacak şekilde önemli buluntu verecek, önemli tarihlendirme yapabilecek bir höyükteyiz biz. O yüzden Taşlıgeçit Höyük aslında bu bölgedeki en önemli çalışma alanlarımızdan birisi.
Burada bizim 2019 yılından beri yüzey araştırmalarıyla başlayan çalışmalarımız Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Gaziantep Üniversitesi adına yürütülmekteydi. Şu an yaptığımız kazı çalışmaları Tahtaköprü Barajı Kurtarma Kazıları projesi kapsamında Gaziantep Müzesi Başkanlığı'nda ve bilimsel danışmanlığımızda üniversitemizin ortaklığında eşgüdüm içerisinde yürütülmekte. Şu an bulunduğumuz höyük Taşlıgeçit Höyüğü, özellikle milattan önce 2. bin yılda Orta ve Geç Tunç çağlarında önemli bir kent yerleşmesi ve içinde bulunduğumuz bu Kuzey Levant koridoruna ışık tutacak önemli bilgiler barındırıyor. Kurtarma kazılarının amacı bölgenin kültür tarihine katkı yapacak önemli bilgi ve bulguları elde etmek. Bu nedenle şu anda Taşlıgeçit Höyüğü'nde özellikle yüzeyde kısmen duvarları görülen büyük bir anıtsal yapının niteliğini anlamaya yönelik olarak başladı. Bu yapının Roma dönemine ait olduğu büyük bir kompleks yapının mekanlarını oluşturduğunu anladık. Yapı şiddetli bir deprem sonucu yıkılmış ki bu depreme neden olan muhtemelen bölgenin tabii birinci derece fay hattı olması etken. Sonrasında bazı mekanlarda yangın izi ve ölmüş hayvanlar tabii depremden dolayı bunlara ait iskeletler, hatta insan uzuv parçaları da ele geçti. Dolayısıyla bir depremle yıkılmış Roma dönemine ait büyük bir yapının niteliğini anlamaya yönelik olarak bu çalışmalarımız devam etmekte. Şu anda 1600 metrekarede çalışıyoruz. Toplam 10'a 10'luk grid sisteminde alanlarda çalışmalar devam ediyor. Ama Yapının niteliğini anladıktan sonra artık genişlemeden ziyade daha çok derinleşerek katmanlaşmayı, alt tabakaları ortaya çıkarıp stratigrafi ortaya koymayı amaçlıyoruz. Yaklaşık 20 kişilik bir arkeolog ve akademisyenlerden oluşan bir teknik ekip ile 65 civarında işçiden oluşan bir ekip iki alanda, iki höyükte kazı çalışmalarını sürdürüyor.